beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa interneti düzenleyen bir yasa ve burada yapılan değişiklikle belli şartları taşıyan sosyal medya platformlarının Türk kanunlarını ve hukuk sistemini tanıyabilmesi açısından bir takım ihtiyaçların karşılamaya yönelik düzenlemeler yapıldı. Ve bunlar Türkiye'de özellikle temsilcilik bulundurulması, daha evveliyatından biz sosyal medya şirketlerinin merkezi olan yurt dışlarına özellikle savcılık yazı göndermek mecburiyetinde kalıyordu ve bu çoğu zaman zaten bu gönderilen yazılar cevapsız kalıyorlardı. E şimdi Twitter yeni bir şirket bünyesine girdi ve isim değiştirdi. E şimdi Twitter temsilcilik açmayı kabul etmişti ama X platformunun şu anda Türkiye'de yasal bir temsilciliği yok. Ve süre geçmiş olmasına rağmen de hali hazırda temsilcilik bildirmiş de değil. Ve bununla alakalı artık reklam yasakları devreye girmek zorunda. Bu reklam yasaklarına uyulmaması halinde artık belli alanda bant genişliğinin daraltılması suretiyle yaptırım uygulanmak zorunda ve akabinde de komple erişim engelleme yoluna gidebilirsiniz. Kanun bunu emrediyor zaten baktığımız zaman. Dolayısıyla bu temsilcilik buraya bildirilmeli. Sadece bildirilmekle de kalmayıp yargı mercilerinin bu anlamda sormuş oldukları sorulara, işbirliği taleplerine de cevap vermek zorunda.
Dezenformasyon üreten ve yayan, yani kötü niyetle bunu yapan aktörlerin dışında e, bu tip paylaşımlara aldanarak bunları paylaşan kişilerin hukuki sorumluluğu nedir tam olarak?
Burada bir ayırt edici nokta var. O bilgiyi doğrulayabilecek eğitim seviyesinde olmayan kişilerin bu anlamda sadece dışarıdan bakıldığında oluşturulan tuzağa düştüğü kabul edilir. Ancak buradaki mesele o tuzağı oluşturan kişi veya grupların yargı önüne çıkartılması meselesidir. Bu anlamda hakime geniş açıdan takdir yetkisi bırakılmıştır. Hakeza bu davayı açarken de Cumhuriyet Savcıları soruşturma aşamasında konuyu değerlendirirler ve gerçekten bu olayın doğruluğunu, yanlışlığını, yani ortaya atılan paylaşımları idrak edemeyecek durumda olan, bununla alakalı gerçek bilgiye ulaşma anlamında zorluk yaşayacak olan bir takım kişilerin kötü niyetli olmayan şekilde bu paylaşımları paylaşması halinde elbette savcılık onu diğerlerinden ayırmak suretiyle ayrı bir işleme tabi tutacak. Ancak buradaki temel mesele ilk oluşturanlar ve bilinçli şekilde toplumu manipüle etmeye çalışanlar. Bunlar yargı önüne çıkarılıp elbette ki hesap vereceklerdir.
Dijital telif yasasına yönelik çalışmalar, bir de e, kripto varlıklara yönelik çalışmalar, yasa çalışmaları son günlerde ülkemizde gündemde. Bunlara ek olarak bir de yapay zeka çok e, gündemde bir konu. Yapay zeka hukukuna yönelik ne öngörülebilir?
Dijital telif yasası çok önemli bir düzenleme olacak. Neden? Ee, özellikle habercilik açısından bakıldığında dünyanın yine gelişmiş ülkeleri model alınarak ülkemizde de buna benzer bir hazırlık gündeme geldi. Haber üreticileri açısından E, ürettikleri haberin yayılma süreçleri açısından bu elde edilen e, menfaatten ne yazık ki kendilerine düşen bir pasta yoktu. E şimdi Türkiye açısından da biz fikri mülkiyeti mevcut kanunumuz açısından fikri mülkiyeti kanunu açısından bu durumu değerlendiriyoruz ama bu kanun eski bir kanun. Bu kanun ancak yayımlanmış eserler veya görsellerle alakalı hamle yapabilecek durumlarda devreye giriyor. Ancak artık güncellenmesi gerekliliği ortaya da çıkmıştı. E, dijital gelişmelere de o hıza da bu kanun hükümleri artık ayak uyduramaz hale gelmişti. Dolayısıyla e, dijital konusunda çıkarılacak ayrı bir kanun, dijital telifler konusunda e, çok önemli bir yere sahip olacak.
Yapay zeka ile ilgili bir yasa çalışması gerekir mi?
Mutlaka gerekir. Yani mutlaka gerekir. Henüz bununla ilgili ciddi anlamda bir mağduriyet oluşmuş değil ama bizim meslekten kaynaklı olarak bizim kamuoyunca bilinen bazı müvekkillerimizle ilgili, hatta siyasiler de vardır bunun içerisinde, bir takım videolar hazırlandığını biz gördük ve dolandırıcılık tuzağını düşürmek için sanki müvekkil konuşuyormuş gibi bir takım cümleleri müvekkilin ağzından neredeyse fark edemeyeceğiniz ölçüde bunları vermişler, bu içerikleri ve internet üzerinde dolanmakta. Bunu da ilk izleyen sanki bunu bir, bir nevi bir tavsiyeymiş gibi belli hesaplara para yatırılmasından bahsediliyor bu içeriklerde. Tavsiyeymiş gibi ve gerçekten bunu bu kişiler tarafından söylendiği düşüncesiyle bu tuzağa düşmeye başladılar. Yarın öbürsü gün başka konularla alakalı bir takım şeylerle ilgili bazı görseller ortaya çıkarsa bunun gerçekliğini ispat edene kadar kamuoyunda ciddi anlamda linç yiyebilirsiniz, gözden düşürülebilirsiniz. Onur, gurur, şeref, haysiyet gibi kavramlarınızla doğrudan saldırılar gerçekleşebilir. Dolayısıyla çok hassas ve hayati bir mesele. E, bu yapay zeka içerikleriyle ilgili oluşabilecek muhtemel mağduriyetlerle ilgili mutlaka bir düzenleme yapılmak zorunda. Biz birilerinin başına bir şey gelmesini bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi gelmeden yapmamız lazım. E, bu düzenlemeleri önden yapacak olursak belli ölçüde bu gibi bir takım durumlara önüne geçebiliriz diye düşünüyorum.